Konuşmadan oturacak mısın böyle?
Tam bir sabırlı ol, sakinleşmeye çalışıyorum. Sayıyorum içimden.
Kaçtasın?
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Ya ben çıkayım, sana uygun olduğunda geleyim.
Otur otur. Otur. Ya ben sana bir şey soracağım. Benim bilmediğim, bana söylemediğin, benden sakladığın bir deli raporun falan var mı senin?
Ah nerede ya? Çok istedim ama vermediler.
Ya bir de hala işin dalgasındasın ha. Biz ne anlaştık seninle? Sen bana söz vermedin mi?
Ya verdim verdim de görmedin mi adamı? Yavuz hırsız ev sahibini bastırmış. Zıvanadan çıkardı beni.
Of Leyla of. Ben nasıl güveneceğim sana? Hı? Benden bir şans istedin. Sorguyu bana bırak dedin. Bana söz verdin. Ben de sana güvendim.
Sen şimdi kendine mi kızıyorsun bana mı?
İkisi de. Sözünü tutmadığın için sana kızıyorum. Sana güvendiğim için de kendime kızıyorum.
O zaman ben seni kendine baş başa bırakayım.
Sakin olacağım dedin. Uslu duracağım dedin. Beni ikna ettin. Ben de sana güvendim. Ama bundan sonra ben sana güvenir miyim? Hayır, güvenmem.
Tamam haklısın. Sözümü tutamadım. Ama huyum değildir. Yani gerçekten hassas olduğum bir konu. Ya, karakter özelliğim değil. Ya bir daha olmaz demeye çalışıyorum işte.
Ya anladık onu.
Yalnız bakışların çok fena başkomiserim. Bunu sorguda mutlaka kullan. Bu arada sözüm söz. Yani senden habersiz hiçbir şey yapmayacağım bir hafta boyunca. Gerçekten tuvalete gitsem bile haberin olacak.
Zeynep, nerede kaldın?
Çok şey kaçırdınız Zeynep komiserim.
Niye? Ne oluyor içeride?
Korkulacak bir şey yok. Hala buradayım.
Yalnız güzel şovdu Leyla komiser. Biz ekipçe çok eğlendik. Tebrik ederim.
Anlamadım canım. Sen laf mı soktun bana?
Eğlendik dedim sadece. Adamı bayağı iyi hakladın da.
Bir dakika, ne oluyor ya? Ne? Neden bahsediyorsunuz siz? Ne aklaması?
Anlatacağım ben sana. Gel bir çay içelim.
Ne çabuk arkadaş oldu bunlar ya.
Aslan'ın güvenini sarsmasaydın iyiydi.
O da biraz daha esnek olabilir ama.
Bak Aslan şöyle düşünür. Eğer kuralları yok sayarsak onlardan bir farkımız kalmaz. Haklı da.
Tamam haklı. Ama biz iyi olan doğruyu yapan tarafız. Onlar oyunu kurallarına göre oynamıyor ki. O yüzden de suçlarından hep bir şekilde sıyrılmayı başarıyorlar.
Hiçbir suç cezasız kalmaz. Herkes eninde sonunda hak ettiğini yaşar. Bizim için de öyle olacak.
Konu bize nasıl geldi ya? Bizim durumumuz farklı.
Nasıl farklı ya? Adam öldürdüm ben kızım, adam.
Zeynep sen kendini korudun. Eğer yapmasaydın o pislik sana aynı şeyleri tekrar yaşatacaktı.
Düşünüp durma. Düşünme demesi kolay tabii, olanları bilmiyorsun.
Ne oldu anlat.
Ercüment Oya'nın peşine düşmüştü ya. Onun telefonundan mesaj falan atmıştı.
Evet biliyorum.
O gün olanları Oya'nın okulundan biri videoya çekmiş, internete koymuş. Ortalık karıştı, Kerem öğrendi. Bana dosyayı bırak dedi.
Sen ne dedin?
Bırakamayacağım dedim tabii ki, ne diyeyim.
Hiç iyi olmadı video işi ya.
Aslan ya da Cihan öğrenirse benimle Ercüment arasında bağ kurar, delil o video.
Cinayet davası yüzünden tehdit etti beni dersin.
Dedim Kerem'e öyle söyledim de Aslan'a ne diyeceğim? Niye bana rapor etmedin derse?
Ya ne bileyim işte takmadım, önemsemedim falan dersin ona da.
Cihan'a ne diyeceğim? Ercüment'ten nefret ettiğimi biliyor. Ya ben olsam ben kendimden şüphelenirim yani, <laughs> anladın mı?
O zamana kadar Cihan falan kalmayacak merak etme. Çoktan hapse atmış olacağız.
Yok beni rahatlatabileceğin tek şey şu anda Leyla, bu cesedin bulunmayacağını söyle bana ne olur.
Zeynep bulunmayacak. Tamam mı? Güven bana, bulunmayacak.
Yok iyice köşeye sıkışıyoruz.
Bir yere sıkıştığımız falan yok. Kimse Ercüment'in öldüğünden şüphelenmiyor.
Gel.